Dilimde sabah keyfi yeni bir umut türküsü Kar yağmış dağlara bozulmamış örtüsü Rahvan atlar gibi ırgalanan gökyüzü Gözlerimi kamaştırsa da geleceğim sana Şimdilik bağlayıcı bir takvim sorma bana Ihlamurlar çiçek açtığı zaman Ay şafa yakın bir mum gibi erimeden Dağlar çivilendikleri yerde çürümeden, bebekler hayta hayta yürümeden geleceğim diyorum. Geleceğim sana. Ne olur kesin bir takvim sorma bana. Ihlamurlar çiçek açtığı zaman. Bu şiir Böyle doğarken dost elin elindeydi Sen bir zümrü de ankaydın Elin tüylerine değdi Sevda duvarını açtım Sendeki bu tılsım neydi Başka bir gezegende olsan Dönüşüm hep sana Kesin bir gün beytem Ne olur takvim sorma bana Ihlamurlar Çiçek açtığı zaman Eski dikişler sökülür de kanama başlarsa yeniden Yaralarıma en acı tünleri basacağım ben Yeter ki bir çağır beni çiçeklendiğin yerden Gemileri yaksalar da geleceğim sana 12 ayın birinde kesin takvim sorma bana Ihlamurlar çiçek açtığı zaman Bak işte notalar karıştı ezgiler muhalif Hava kurşun gibi ağır, yağmursa arsız. Ey benim alfamdaki kadim Elif, ne güzellik, ne de tat var baharsız. Güzekleri yaşamak için geleceğim sana, geleceğim diyorum. Biraz mühlet tanı bana, ıhlamurlar çiçek açtığı zaman. Ben güneş gibi geleceğim her dar kapıdan, Kimseye uğramam ben sana uğramadan Kavlime sadım, sadım sana Takvim sorup hodut çizdirme bana Ben sana çiçeklerle geleceğim Ihlamurlar çiçek açtığı zaman